Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Seren Serengil'den haber var. Sevgilisi Mustafa Rahman Tohma bir an olsun yanından ayrılmıyor. Geçirdiği mide küçültme ameliyatı sonrası tehlikeli bir ameliyat daha olan e, dumping sendromuna yakalanıp kırk üç kiloya kadar düşen Seren Serengil riskli bir ameliyat oldu. Ünlü şarkıcının sevgilisi Mustafa Rahman Tohma hastane koridorunda dolaşan Serengil'in son halini paylaştı. Biz de o görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz videolarımı. Emeğe saygı olarak kanalıma destek olmak için videolarımı beğenip ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.